Herkese merhaba dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi Uzertaş boyaya bakacağız. Uzertaş'ta tepe noktamızı yakaladıktan sonra 1130'larda bir düzeltme periyodu gibi gözükse de bir düşey kanalı var. Çok sert bir düşüş görünmese de sevgili dostlar, özellikle şimdiye kadar bu kanala sadık hareket ettiğini söyleyebiliriz. Buradan biraz kurtulmak için 788 bölgesinin üzerine atıp orada günlük kapanışlar yapması önemli. Eğer ki bu periyodu devam ettirecek gibi gözükse de 666 bölgesi altında 630 bölgesi ve 550 bölgelerine dikkat etmekte, destek olarak dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan belirttiğim gibi 790 bölgesinin 780 bölgesinin üzerine atıp orada günlük kapanışlar yapması durumunda tekrardan oyuna dahil olmak için bir şeyler bize sunmuş olacak. Hacimlerle ilgili bir azalma var. Hacimlerde ve para girişinde bir azalma var açıkçası. Bu azalma periyodu devam ettiği sürece de muhtemelen bu düşey hareketini devam ettirecektir. Hacimleri ve nakit girişlerini kontrol etmekle dönem dönem faydalı olabilir. Yani çıkış trendinden sonraki böyle bir periyoda girmesi, bazı satışlarında gerçek anlamda hacimli olması ve volatil bir hareketin gözlemlenmesi biraz böyle problem teknik anlamda. Diğer taraftan FK'sı şişmiş durumda. O fiyat oynaklığı, volatilitesi çok yüksek belirttiğim gibi. Yani kısa vadeli borçluluk oranına baktığımız zaman nakit varlıkların üzerinde gözüküyor. Bu yüzden burada da küçük bir problem gözümüze çarpıyor açıkçası. Gelirine göre değerlemesi biraz böyle yüksek bir şişkinlik gözlemliyoruz. Yaklaşık olarak aslına bakarsanız az buz değil. Yani %45 %50 bandında bir şişmeden bahsediyoruz burada. Normalde olması gereken değeri bu hissenin 404-405 bandı iken 763 764 bölgesinde fiyatlanıyor şu anda. Bu yüzden bir dikkat etmekte fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir. Umarım bol kazançlarınız olur. Saygılar sunuyorum.